Zamanda da Ender Saraç gibi geçen sene olduğu gibi bu
Bodrum'da 16-17 Kasım tarihlerinde Sağlıklı ve Dengeli Yaşam Festivali AYURFEST düzenlenecek. Bodrum'da Hindistan Başkonsolosluğu'nun desteğiyle ikinci kez düzenlenecek olan festivalde Hint ve Türk uzmanlar bir araya gelerek sağlıklı yaşam, Ayurveda ve sürdürülebilirlik üzerine derinlemesine tartışmalar yapacak. 16 Kasım Cumartesi günü Bodrum Ticaret Odası'nda açılış töreniyle başlayacak festival, 17 Kasım günü Bodrium Otel'de devam edecek. Bu yılki teması sürdürülebilirlik olan festivalde bütünsel sağlığı teşvik eden prensipler ve uygulamalar ele alınacak. Katılımcılar Batı tıbbıyla Ayurveda bilgeliği arasındaki köprüyü kuran derinlemesine tartışmalara katılma, çarpıcı sunumları dinleme ve etkileşimli atölye çalışmalarını tecrübe etme fırsatı bulacaklar. Festival öncesi Bodrium Otel'de düzenlenen basın toplantısıyla etkinliğin detayları paylaşıldı. Festival yöneticisi Ekin İlyasoğlu toplantıda yaptığı konuşmada Ayurveda'nın ne olduğundan da bahsederek şunları dile getirdi.
5000 yıllık bir sırdan söz ediyoruz. Bu bir sır mı? Onu göreceğiz. Bu hafta 16-17 Kasım Cumartesi Pazar Bodrium Otel'de Hindistan Başkonsolosluğu'nun desteğiyle biz Sağlıklı ve Dengede Yaşam Festivali yapıyoruz. Festival derken tabii ki birkaç şeyi kapsıyor bu festival. Paneller olacak, konuşmalar olacak, doktorlarımız olacak. Sağlıklı ve dengede yaşamın aslında sırrını açıklayacağız. Neden biz buna sır dedik? Çünkü biz 5000 yıl önce aslında keşfedilmiş olan ve ondan sonra da bütün insanlığın üzerinde yaşamaya devam ettiği ama bugünün toplumunda aslında hepimizin unuttuğu bir gerçeği ortaya çıkartmak ve herkese bunu hatırlatmak istiyoruz. Biz doğayla birlikte olmak, hani doğanın bir parçasıyız gibi böyle şehir ve artık endüstriyel hayatta hani sanki bir doğa var, bir de bir insan var gibi davranıyoruz. Oysa ki biz doğanın ta kendisiyiz ve doğayla uyum ve doğayla uyumlu bir yaşam aslında ille de çok zor ve bizden uzak bir şey olmak zorunda değil. Herkesin uygulayabileceği, her bir bireyin aslında doğanın ta kendisi olarak yaşamının içine entegre edebileceği bir yaşam sistemi 5000 yıl önce Hindistan'ın topraklarından bütün dünyaya yayılmış.
Ayurvedik yaşam danışmanı ve festival yöneticisi İpek Yılmaz da şöyle söyledi.
Amacımız hastalanmadan, Uzun ömrün, daha doğrusu kıymetli, güzel, sağlıklı, neşeli, huzurlu ömrün varlığına sahip olabilmek. Bu hepimizin elinde, özellikleri elimizde aslında. Biraz fark etmemiz gerekiyor. Herkese aslında koyduğu ipuçları var, bir harita var. Bu ipuçlarıyla biz yaşamımızı devam ettiriyoruz. Ayurveda'da sağlığa bütünsel yaklaşılıyor. Yani genelde biz ayırmaya alışkınız ya, hep böyle bir ayırırız bazı şeyleri. Ama biz beden, zihin, ruh bütünlüğü günümüzde özellikle Batı'da da, Batı tıbbında da çok fazla konuşulan, özellikle önem çekilen noktalardan bir tanesi. Yediğimiz, içtiğimiz her şey nasıl bedenimizi etkiliyorsa zihnimizi ve ruhsal yapımızı da etkiliyor. Her şeye bütünsel bakmamız gerekiyor.
Bodrium Otel'in Genel Müdürü Yiğit Girgin ise festivale ev sahipliği yapmaktan dolayı mutlu olduklarını ifade ederek, arzu ettiğimiz şey insanlara şehrin merkezinde, hatta kendi evlerinin içinde, yani bir işletmede olmak zorunda değil, doğru bir yaşam alanının yaratılabileceğini göstermek dedi. AYURFEST kapsamında yapılan tüm etkinliklere katılımın ücretsiz olduğu bildirildi. Ayurveda, geçmişi 5000 yıldan daha eskiye dayanan ve kökleri Hindistan'daki Vedik kültüre bağlı olan en eski doğal iyileştirme sistemlerinden biridir. Ayurveda'nın felsefesi kişiye özgü olmasıdır. Bu yüzden her birey kendi ihtiyaçlarına ve yaşam koşullarına göre Ayurveda'dan faydalanabilir.